Özel bir ortaokulda okuyan kız okuldan çıkıp eve döndüğünde annesi onun üzgün olduğunu fark etmiş ve neden üzgün olduğunu sormuştu. Kız, anneciğim, öğretmenim sürekli başının ağrıdığından şikayet ediyor. Sebepsiz yere bize bağırıyor. Uzun kıyafetimden dolayı beni okuldan kovmakla tehdit etti. Beni bir daha böyle görmek istemediğini söyledi dedi. Annesi kızına, kızım sen Allah'ın hoşnut olacağı kıyafetleri giyiyorsun. Öğretmenin istediği kıyafeti değil. Öğretmenin istemiyor. Ancak Allah istiyor. Sen kime itaat edeceksin? Seni en güzel surette yaratıp sonsuz nimetlerle donatan Rabbine mi? Yoksa senin benim gibi kendisine ne fayda ne de zararı dokunan kula mı? Deyince kız, tabii ki Allah'a itaat edeceğim dedi. Ertesi gün kız okula gitti. Öğretmen onu yine uzun kıyafetlerle görünce azarlamaya başladı. Arkadaşlarının önünde azarlanmaya dayanamayarak ağlamaya başladı. Öğretmenine manası çok derin olan şu sözleri söyledi. Vallahi kime itaat edeceğimi bilmiyorum. Size mi yoksa Allah'a mı? Size itaat etsem Rabbime isyan etmiş olacağım. Allah'a itaat etsem siz hoşnut olmayacaksınız.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ama ben ne olursa olsun beni okuldan kovsanız bile Allah'a itaat edeceğim. Ancak size şunları söylemek istiyorum. Allah'ın ve Resulünün rızasını kazanmanız için sizin de başınızı örtüp uzun, kapalı kıyafetler giymeniz gerekiyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizlerden her kim bir kötülük veya çirkin bir şey görürse onu eliyle değiştirsin, şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirmeye çalışsın, ona da gücü yetmezse kalbiyle onu hoş görmeyip kabullenmesin ki bu da imanın en zayıf derecesidir buyurmuştur. Kız, Vahidül Kahhar olan Allah'a itaati seçip öğretmenine nasihat ettikten sonra öğretmen uzun süre sessiz kaldı ve kızdan yarın annesini okula çağırmasını istedi. Ertesi sabah annesi öğretmene ağır bir ders vermeyi düşünerek okula geldi. Öğretmen, kızınız bana hayatımda duymadığım sözler söyleyerek çok büyük bir ders verdi. Kızınızı ne kadar da güzel Allah ve Resul sevgisiyle yetiştirmişsiniz. Vallahi kızınız beni çok etkiledi. Dün okuldan eve ağlayarak dönüp namaz kıldım. Rabbime bir daha asla ona isyan etmeyeceğime, emir ve yasaklarına itaat edeceğime söz verdim. Ve ona yalvararak günahlarımı bağışlamasını, dininde sabit kılmasını istedim dedi. Öğretmen kapanıp Rabbine ibadet etmeye başladıktan sonra baş ağrıları geçti, tamamen iyileşti.
Birçok kişi onu istemeye geldi. Öğretmen sonunda evlendi ve öğrencisine benim öfkeme, cezalarıma aldırmadan Allah ve Resulüne olan sevgim ve bağlılığınla hayatımı değiştirdin. Seni çok seviyorum yavrum dedi.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.